Hani diyoruz ya, yapay zeka hayatımıza ne kadar girebilir ki ya da işte bir yerlerde robotları görebilir miyiz? Arkadaşlık bile kurabiliriz belki de robotlarla ya da hangi meslekleri elimizden alacak gibi tartışmaları sürekli yapıyoruz. Ukrayna yavaş yavaş gerçek insanları, yani vatandaşlarını yapay zeka robotlarla tanıştırmaya başladı bile. Bakanlık şöyle bir açıklama yaptı. Yapay zeka tarafından oluşturulan Victoria Shi adlı bir sözcülerinin olduğunu söylediler. Bundan böyle savaş, deprem gibi haberleri Victoria Shi verecek. Burada önemli olan konulardan biri, bu yapay zeka robotu kendi anlayışını ya da kendi fikrini söylemeyecek. Tamamen siyasiler ona söylemesi gerekenleri söyleyecekler. Ukraynalı şarkıcı ve sosyal medya ünlüsü Rosalie Nombre'ye benziyor Victoria Shi. Dijital sözcüler ekranlarda görünmeye başlayacak yani. Hani dijital sunucular, yapay zeka robot sunucular olacak mı diye bizler sürekli sorguluyoruz ya. Olacak, elbette olacak.